İyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Lilit Muradyan, Reopen Media'nın Türkçe haber bülteniyle karşınızdayız. Bugünkü programımızda sizler için dünyadan ve bölgemizden en güncel gelişmeleri derledik. Azerbaycan ile Nahçıvan arasında Sünik üzerinden sağlanabilecek olası yol bağlantısı konusu siyasi ve uzman çevrelerde yeniden yoğun şekilde tartışılıyor. Ermenistan Bölgesel Yönetim ve Altyapı Bakanı bu sürecin teknik bir konu olduğunu ve tüm risklerin kontrol altında olduğunu söylüyor. Ancak muhalif isimler ve uluslararası uzmanlar bu güvene şüpheyle yaklaşıyor çünkü onlara göre barışı garanti altına alacak net bir mekanizma ya da güvence sağlayan bir yapı şu anda mevcut değil.
Ablukanın kaldırılmasından sonra Sünik üzerinden Azerbaycan'dan Nahçıvan'a giden yolda sınır ve gümrük kontrolünü kim yapacak? Washington belgelerinden sonra en önemli konulardan birini Bölgesel Yönetim ve Altyapı Bakanı teknik bir mesele olarak görüyor. Peki ya Azerbaycan, Ermenistan'dan işgal ettiği topraklardan hiç çıkmamaya karar verirse, bakan eğerlerle konuşulmaması konusunda uyarıyor.
Վստահաբար հաշվարկվել են։ Վստահաբար հաշվարկվել են։
Ռիսկերի մասին ենք հարցնում ու դուք ասում եք, որ դետալները քննարկված չեն։
Շատ լավ, վստահաբար դրանք հաշվարկվել են։
Bunların kesinlikle hesaplandığını ve tekrar söylüyorum, çalışma gruplarının faaliyetlerine ileride dahil edilecek her türlü mantığın belirttiğim dört ilkeyle korunacağını ve korunduğunu ifade etmek isterim.
Նորից եմ ասում, ցանկացած ցանկացած ուրեմն տրամաբանություն, որը դրվելու է հետագայում աշխատանքային խմբերի գործունեության մեջ, դա պաշտպանելու է, պաշտպանված է լինելու իմ նշած չորս սկզբունքներով։ Հաշվարկվել են։
Hudatyan, sınır belirlemenin barışçıl yollarla yapılacağına inanıyor.
Վստահաբար հաշվարկվել։
Risklerin hesaplanmasıyla ilgili sorumuzuysa ayrıntılandırmıyor. Karşı görüşteki uzmanlar, yirmi birinci yüzyılda belgelere güvenmenin en azından modern dünyanın zorluklarını anlamamak anlamına geldiğini söylüyor.
Խաղաղություն բառը կա, բայց խաղաղության երաշխավորման որևէ մեխանիզմ մենք չենք տեսնում։
Barış kelimesi var, ancak barışı garanti edecek herhangi bir mekanizma görmüyoruz. Burada iki taraflı bir komisyondan bahsediliyor.
Այստեղ խոսքը գնում է երկկողմ հանձնաժողովի մասին։
İki taraflı komisyon ne gibi esaslara dayanarak anlaşmaya varabilecek?
Երկկողմ հանձնաժողովը ինչ հիմունքներով պետք է կարողանա համաձայնության գալ։
Eğer iki taraflıysa bir taraf X derken diğer taraf Y diyor.
Եթե երկկողմ է, մի կողմը ասում է X, մյուս կողմը ասում է Y։
Bu durumda bu konuda nasıl bir uzlaşmaya, anlaşmaya varılacak?
Այդ դեպքում ինչպես է հաջողվելու տվյալ Հարցում փոխըմբռնման համաձայնության գալ։
Uluslararası ilişkiler uzmanı A B D başkanının varlığını bile bir güvence olarak görmüyor. Trump, arayın sorunu çözerim diyor. Peki ya bir gün Trump diyelim ki ağır hastalanırsa veya artık başkan olmazsa sorunu kim çözecek?
Հռչակագրով Ադրբեջանը ստացավ այն, ինչը որ նա երազում էր, եւ դա վերաբերում էր արցախյան հակամարտությանը վերաբերող ցանկացած գործող բանաձևի կառույցի վերացմանը։
Beyanname ile Azerbaycan hayalini kurduğu şeyi elde etti ve bu Artsakh sorunuyla ilgili mevcut her türlü karar yapısının ortadan kaldırılmasıyla ilgiliydi. Söz konusu Minsk grubu ve onun altyapılarıyla birlikte tam da Azerbaycan'ın Ermenistan'a, Ermenilere ve Artsakh Ermenilerine yönelik saldırgan eylemlerine karşı kabul edilen A B D'deki dokuz yüz yedi sayılı kararın yürürlükte olmasıdır.
Խոսքը Մինսկի խմբի եւ դրա ենթակառուցվածքների մասին է, ինչպես նաեւ Նահանգների ինը հարյուր յոթ բանաձևի գործողությունը, որը ընդունվել է հենց Ադրբեջանի, Հայաստանի եւ հայերի, Արցախի հայերի հանդեպ ագրեսիվ գործողություններին դեմ հանդիման։
Büyükelçiye göre Minsk grubu artık yok ve bu Azerbaycan'ın eski bir hayaliydi. Aliyev'in diğer hayali ise Amerika'nın kontrolü altında da olsa elde ettiği yoldu. Her ne kadar hükümete göre Ermenistan'ın egemenliği altındaysa.
Bugün Alaska'da A B D Başkanı Donald Trump ile Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Trump'ın Beyaz Saray'a dönüştüğünden sonraki ilk görüşmesi gerçekleşecek. Görüşmenin ana gündemi Ukrayna'da ateşkesin sağlanması. Putin'in ayrıca nükleer ve ekonomik önerilerde bulunacağı belirtiliyor. Avrupa liderleri ise Ukrayna'nın çıkarlarının feda edilmesi konusunda endişeli. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Rusya'nın net bir tutumu olduğunu ve bunu görüşmede dile getireceğini söyledi. Ayrıca etkinlik öncesi herhangi bir endişesinin olmadığını ifade etti.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski, Berlin'de Almanya Şansölyesi Friedrich Merz'le müzakerelerde bulundu ve Avrupalı liderlerle A B D Başkanı Donald Trump'ın katıldığı sanal toplantılara katılarak Rusya-Ukrayna çatışması ve Trump-Putin zirvesine odaklandı. Müzakereler, Ukrayna'nın savunmasının güçlendirilmesi, Kiev'in barış sürecine katılımının sağlanması ve Batı'nın desteğinin koordine edilmesi gibi konuları içeriyordu. Zelenski ve Avrupalı liderler, Rusya'nın askeri ve diplomatik baskısına karşı Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü korumanın altını çizdiler. Donald Trump, Kennedy Merkezi'nde gazetecilerle yaptığı görüşmede yaklaşan toplantı hakkındaki düşüncelerini paylaştı.
No, it was always going to be, I was going to meet with President Putin, and then after that, I'm going to call the leaders and President Zelensky.
Başından beri Başkan Putin'le görüşmem planlanmıştı ve ondan sonra liderleri ve Başkan Zelenski'yi arayacağım.
I'm going to call President Zelensky, and then I'll call probably in that order the leaders.
Önce Zelenski ile konuşacağım, sonra diğerleriyle. İkinci bir toplantı yapma ihtimalimiz çok yüksek ve bu ilkinden daha verimli olacak.
Uh, there's a very good chance that we're gonna have a second meeting, which will be more productive than the first, because the first is I'm gonna find out where we are and what we're doing.
Çünkü ilk toplantı sırasında nerede olduğumuzu ve ne yaptığımızı anlamaya çalışacağım. Tekrar söylüyorum, bu Biden'ın savaşı.
Again, this is Biden's war. This isn't my war.
Benim savaşım değil. Bizi bu işin içine o soktu ve bu asla olmamalıydı.
He got us into this thing. And it should have never happened. This war would have never happened if I were president.
Ben başkan olsaydım bu savaş asla çıkmazdı. Ama elimizde olan bu ve ben bunu düzeltmek için buradayım.
But it is what it is, and I'm here to fix it, and I'm here to stop six thousand, seven thousand.
People last week, seven thousand two hundred thirteen people.
Yaklaşan ziyarete Rusya Dışişleri Bakanlığı da değinerek toplantının önemini vurguladı ve Rusya'nın konuya ilişkin tutumunu sundu. Bu toplantı Rusya Devlet Başkanı ve A B D Başkanı Donald Trump'ın iradesi sayesinde hazırlanmaktadır. Krizin çözümüne ilişkin ilkesel tutumumuza gelince Rusya'nın pozisyonu değişmemiştir ve bu, bu salonda bir yıldan biraz önce bu salonda dile getirilmiştir. A B liderleri de pozisyonlarını yeniden teyit ettiler. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve Avrupa Konseyi Başkanı Antonio Costa, Ukrayna'nın katılımı olmadan kaderi hakkında hiçbir karar alınamayacağını yinelediler.
Sont ressortis de l'échange que nous venons d'avoir et qui sont à mes yeux très importants. Le premier, c'est que le président Trump a été très clair sur le fait que la volonté américaine était d'obtenir un cessez-le-feu à l'occasion de cette réunion en Alaska.
Birincisi, Başkan Trump, Alaska'da yapılacak bu toplantı vesilesiyle Amerikan iradesinin bir ateşkese ulaşmak olduğu konusunda çok netti ve bizim de desteklediğimiz bu toplantı vesilesiyle gerçekten bir ateşkesin mümkün olması çok önemli.
Et c'est très important qu'à l'occasion en effet de cette réunion, il puisse y avoir un cessez-le-feu qui soit obtenu par les États-Unis d'Amérique. Et nous soutenons cette initiative en même temps que les nouveaux échanges de prisonniers et les libérations d'enfants.
İkinci nokta, Ukrayna'yı ilgilendiren toprak meselelerinin yalnızca Ukrayna Devlet Başkanı'nın katılımıyla müzakere edilmesi gerektiğidir.
Le deuxième élément sur lequel les choses ont été très claires et exprimées ainsi par le président Trump, c'est que les questions territoriales qui relèvent de l'Ukraine ne peuvent être négociées, ne seront négociées que par le président ukrainien.
Bu pozisyon Başkan Trump tarafından açıkça ifade edildi, bu da yaklaşan toplantı öncesinde iyi bir işarettir. Cuma günü Alaska'da yapılacak Trump-Putin görüşmesinin genel kanıya göre Rus-Ukrayna ihtilafının barışçıl çözümü için önemli bir ivme sağlayabileceği ancak olası toprak tavizleriyle ilgili soruların hala belirsizliğini koruduğu belirtiliyor.
Dünyada artan gerilim, yeni ittifaklar, askeri işbirlikleri ve stratejik yeniden yapılanmaları beraberinden getiriyor. Rusya ile Kuzey Kore ortak düşmana karşı birlikte mücadeleyi vurgulayarak ilişkilerini derinleştiriyor. Öte yandan NATO üyesi ülkeler, özellikle Romanya gibi Karadeniz'de olası Rus saldırılarına karşı savunmalarını güçlendirmeye çalışıyor. Afganistan'da Taliban yönetiminin dördüncü yılı ise güç değişmelerinin halklara neye mal olduğunu hatırlatıyor.
Rusya Duması Başkanı Vyacheslav Volodin, resmi bir ziyaret için bulunduğu Pyongyang'da, Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'la bir araya gelerek Rusya Federasyonu Başkanı Vladimir Putin'in selamlarını iletti ve Ukrayna'daki askeri operasyona verdikleri destekten dolayı teşekkür etti. Kim Jong-un, Putin'e bir mektup göndererek iki ülke askerlerinin ortak düşmana karşı savaşarak dostluk ve birlik oluşturduğunu belirtti. Her iki ülkede Kuzey Kore birliklerinin Kursk bölgesinin kurtarılmasında Rusya'ya destek verdiğini doğruladı. Romanya Savunma Bakanı Ionut Mosteanu, Romanya, Bulgaristan, Türkiye ve diğer NATO müttefiklerinin Karadeniz'deki mayın temizleme ortak grubunun işlevlerini, enerji tesislerini ve ticaret yollarını olası Rus saldırılarından koruyacak şekilde genişletmesi gerektiğini söyledi. Mosteanu, enerji altyapısını ve deniz ticaretini korumak için Rusya'nın Karadeniz'i bir savaş alanına çevirmesinin engellenmesi gerektiğini vurguladı. Bugün Taliban'ın Afganistan'da iktidara gelişinin dördüncü yılı.
iki bin yirmi bir yılının bugününde Kabil'i ele geçirerek İslami bir sistemle yönetim kurdular. A B D öncülüğündeki yabancı güçlerin yirmi yıllık savaşı sonlandırarak çekilmesinin ardından Taliban, Batı destekli Afgan güvenlik güçlerinin çökmesi ve A B D destekli Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk etmesiyle başkenti yıldırım bir saldırıyla ele geçirdi. Yeni rejimi kabul etmeyen milyonlarca Afgan da ülkeyi terk etti. Hindistan Başbakanı Narendra Modi, Bağımsızlık Günü'nün yetmiş dokuzuncu yıl dönümü kutlamaları sırasında Yeni Delhi'deki Kızılkale'de yüz üç dakikalık bir konuşma yaptı. Konuşmasında kendi kendine yeterlilik, çiftçilerin çıkarlarının korunması, ulusal güvenlik ve ekonomik reformlar gibi konulara değindi. Konuşma A B D ile yaşanan ticari gerginliklerin gölgesinde gerçekleşti. Hindistan'a bağlı Keşmir'de ani ve şiddetli yağışların yol açtığı felakette en az kırk altı kişi hayatını kaybetti, iki yüzden fazla kişi ise kayıp olarak bildirildi. Felaket Maçhail Mata Tapınağı'na giden haç yolu üzerindeki önemli bir durak olan Chasuti kasabasında meydana geldi. Sel kamu binalarını ve bir güvenlik noktasını sürükleyip götürdü. Ordu ve hava kuvvetlerinin de desteğiyle kurtarma ekipleri arama kurtarma çalışmalarını sürdürüyor.
Bugünkü haber bültenimiz burada sona eriyor. Tüm gelişmeleri Reopen Media'nın dijital platformlarında takip edebilirsiniz. Yarın güncel ve güvenilir haberlerle yeniden buluşmak üzere. İyi akşamlar dileriz.